Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox Hide and Seek yani saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben kaydı hemen başlatmadım arkadaşlar. İlk başta ebe olarak başlamak istiyorum ve oyuna ilk girdiğimde bakın arkadaşlar, hatta bir şey yok, daha oyuna ilk kez girdim ve birinci oldum ya. Orada ağzımdaki nedir ya? Hem, hem gözlük var hem de dişlerim gözüküyor ya. Neyse arkadaşlar, şimdi onları avlayacağız. Bakın burada bir tane A F K var. Yani sanırım A F K. Şimdi hemen bir, bir tanesini avlayacağız arkadaşlar. Ee, en sevdiğim harita arkadaşlar Kitchen, mutfak. Ee, bütün her yeri biliyorum arkadaşlar bu haritada. Önceden de oynuyorduk ama e, bayağı para kazandırıyor yalnız. Ee, bakın şimdi, bak, yukarıda var mı birileri? Şu kız alacağım ben mesela. Gel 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 gel, artık kaçış yok. Bakın burada da birisi var. Neyse onu şimdi ben görmez, görmezlikten gelelim de. Bir tane bir kişi daha yapalım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Gel gel gel. Öleceksin öleceksin. Gel sıra sende, gel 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 gel. Kaç kişi yakaladık bile. Ya hadi. Ee, bu tarafta da gizli bir yer vardı. Oralara saklanabilirler arkadaşlar. Ee, yok. Altın var bu arada orada. Ee, etrafı bir gibi aramam lazım ya. Orada da var bir tane, onu da alalım. Artık kaçışın yok abi. Kusura bakma. Hiç kusura bakma. Hiç kaçışın yok senin artık. Ee, bir kişi daha yakaladık arkadaşlar. Ee, bayağı iyi bir başlangıç yaptık. Ee, burada almış altına. Gel şimdi. Merhaba YouTube. Ee, burada yok mu burada? Buradan bir içeri girsin. Evet, bak oradakini de alacağım arkadaşlar ben. Hmm, nereye girmiş olabilirler bunlar? Bu arada etrafa bakına bakına gidiyorum. Oha, hepsi orada. Abi iki dakika var arkadaşlar, onları yakalayacağım. Neredeyse altı kişi var oyunda. altı da orada şu anda.
Bu ikinci ebe oluşum arkadaşlar. Ee, çoktandır oynamıyordum bunu. Ee, hedefim orası arkadaşlar. Bakın şimdi oraya bak. Nasıl gideceğim oraya? Hadi lan çık. Çık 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 çık. Orada her yere de baka baka gidiyorum ya. Hadi lan çık hadi, hadi çabuk. Selam. Hadi lan seni bir yakalasam ben. Hangi birinin peşinden gitsem bilemedim ya. Evet şöyle bir kişi öldü. Hadi dokuz kırk sekiz, şimdi hedefim bu arkadaşlar. E, yetişirim ona. Bayağı kişi yakaladık ya. Şu anda V tuşunu koyuyorum arkadaşlar. Şu anda W tuşunu koyuyorum. Abanıyorum. Gel lan. Sen beni mi trollüyorsun lan, gel buraya. Benden kaçmaz oğlum. Şoföre bir yere saklanmış olabilir. Başka var mı? Ölüymüş o. Buraya gitmiş bir tane. Hadi be abi, son saniyeyle ya. dokuz kişi öldürmüşüz arkadaşlar. Ee, bakalım bu oyunda ne yapacağız. Bu arada arkadaşlar e, isim Emir Tuncay G G sıfır. E, G G yine Kitchen. Oo. Ben en çok burada yapıyorum arkadaşlar. Bu e, şeyi hiç bilmiyorum. Bir de şu dükkanı falan hiç oynamamışım onları. Oynamışım da çok az oynamışım. Bir üç kere anca denk geldi, iki kere falan. Ee, yine ben gelirim inşallah ya. <laughs> Gerçi biraz zor ama geçti beni. Ee, oha! Abi bu nasıl bir şey? My lucky day.
My benim demek miydi ya? Vallahi bir yardım hatası falan yaptık ama. Lan çıkmayın oyundan. Abi şansa bakar mısın? İkinci kez de bulduk arda arda ya. <laughs> Bu arada altın seslerini duyuyorum. Altın topluyorlar. Ee, Allah my God. Takip etme diyor. Hemen yakalayalım bunu. Gel gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçışın yok adamım, kaçışın yok adamım. Orayı bir tek sen mi biliyorsun lan he? Lanet olası pislik. Gel bakalım. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar bir kişi de yakaladık. Çok iyi. Gidiyoruz. Şimdi buradan bir yukarı çıkalım ya. Ya da ilk başta bir şu taraflara bakmak istiyorum. Daha üç dakikamız var abi, süper. Ee, şu dolabın içinde olabilir yalnız bakın. Ee, çıkalım buraya. Ee, buldum arkadaşlar. Şu ocaklar zıplatmıyor bizi ya. Işınlama falan yok onlarda. Ben de onlara el sallıyorum. Ne yapıyorum? Gel gel gel. Hiç kimse yok burada. Evet, bu arada şu ben bu, bu taraftan şüpheleniyorum ya. Şöyle saksıların içine de bakalım. Girilmiyor mu şu saksılara? Böyle buradan devam edelim arkadaşlar yukarıya doğru. Hiç kimse yok şimdilik görünürde. O zaman arkadaşlar yapacak tek bir şey kalıyor. Dostum çok kötü bir yerde bekliyorsun ya. Çok şanslıyım, lanet olsun. Bu arada sık sık da etrafıma bakınıyorum arkadaşlar. Arkamdan falan atlarlarsa rahatça görebileyim diye. Ben çıkacağım zaman atlayabilirler.
Burada arkadaşlar birisi var. Lan dur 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 dur. Burada da bir kişi vardı, onu da yakaladık. Bir kişi atladı arkadaşlar. Bir kişi daha yakaladık. Koş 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 koş, hemen son bir tane daha yakalayayım bari beş olsun. Diyor, oh, stop stop, dur diyor. <laughs> Hayır durmayacağım. Hayır durmayacağım. Hepiniz biteceksiniz adamım, lanet olsun. Hepiniz öleceksiniz. Nasılım ama? Ama nasıl kaçmayı düşünüyorsun sen? Ha? Gel lan buraya. Ve ölürsün abi, ölürsün. Şu dolapların içine falan da bakalım ya, içim rahat olmayacak yoksa. Hayır, buranın içine artık yukarılarda şu anda görünürde birileri yok. Bingo. Son dört kişi abicim. Son dört kişi. Son dört kişi abi, süper. Süper gidiyoruz. İnşallah burada da vardır ya birileri. Ee, yok mu abi? Ee, dokuz kişi öldürmüştü arkadaşlar. Ee, bayağı iyi oynadık. Ee, bunu kullanalım abi. Bayağı paramız oldu. Ee, The Store İnşallah abicim burada ben e, ebe olmam çünkü burada çok kötü oynuyorum. I hate you. Bana mı dedi o? E ne derler tabi. <laughs> Güzel oynamak suçsa. Heh, evet olmadı bu sefer. İyi iyi. Evet. E, saklanalım o zaman. Hızlıca. Çık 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 çık. Bu benim adamım. Saksıların içine girebiliyoruz. Daha ebe serbest kalmadan biz de kendimize güzel yerler bulalım. Ee, süper yere e, teleportlandık.
Bu arada biz nereden çıktık ki? Evet, şu çekmeceden e, respawn olduk. E, şuradan da şunu alalım şu kredileri. Ondan sonra e, aşağı falan atlarız. E, buraya atlarım da. Buraya biraz sıkıntı. Aa, şşş. Abi o. Aman abi aşağı düştü. Abi adam aşağı düştü. Ne kadar şanslıyız. Oh be. Abi adam heyecandan aşağı düştü ya. Bir daha buraya çıkması için arkadaşlar e, yine o yol yürüyüşü yapması lazım da. Şu anda burada bu adam bayağı ezik oynuyor ya. Burada özel saldırın da e, T C bası. Ay ananı satayım. Ay. Ne bok çıkarsın buraya. Orada başka bir şey yok mu? Eight S. Sonra buradan e, zıplayabiliyor muyuz? Biz nereye zıplarız? Oo. Oo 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 ho ho ho. Lan amanı da diyeyim lan, bak küfür edeceğim. Hoppa. Evet arkadaşlar. Ee, geldiğimiz yere bakın ya. Burada bizi biraz zor bulurlar. Evet. Aşağı aşağı yapsak zıplatıyor mu bizi? Evet. Ben daha da yukarı zıplamak istiyorum. Ben zıplayamıyorum. Ben burada biraz saklanacağım ya. Ne işte Master yüz on bir bin on bir ne yüz on biri? Bunları şöyle biraz action'a gireyim ya. Evet. Nerede bu eve? Eve kapımıza düşmesin. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bu şu kapının arkasında ne var ya? Ben şu kapıyı falan ya da kapı mı bu? Oo, burada başka yer de varmış. Ben burayı hiç bilmiyordum.
Ee, hiç kimseyi yakalayamadık. üç kişi yakaladı. Ben dokuz kişi falan yakalamıştım. Ve böyle e, buradan çıkıp yukarıya çok iyi abicim. Burada bekleyebiliriz biraz. E, ya da ben biraz action'a gireceğim arkadaşlar. E, şu anda bizden uzaklaşıyor arkadaşlar. Burada sanırım onun şeyidir. Ona ne kadar yakın olduğumuzu gösteriyor. Şu anda gördüm sanki. Evet, böyle uzaklaşıyoruz, böyle yakınlaşıyoruz. Ee, otuz iki dakika kaldı arkadaşlar. otuz iki dakika ne ya? otuz iki saniye kaldı. yirmi beş. Arkadaşlar oyun bizde. Ebe olsaydı o ben babayı yemiştim arkadaşlar. Ben saniye böyle yapalım mı? Aman aman aman. Üf. Dört kişi de öldürmüş. Ezik ya. Evet, videonun daha sonuna gidelim arkadaşlar. Ee, daha fazla e, Roblox videoları gelecek. Akşam özellikle de Crazy Gamers T R'den Koray ile birlikte oynayacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.